Kardeşimiz namazım hala miraç olmuyor diyor. Miracın bir başlangıcı vardır. Bir de Allah'ın miracı ikram etmesi vardır. Bir kul namaza duruyorsa o mirajdadır. Bütün mesele nedir? Bütün mesele Rabbinin huzurunda olduğunu bilerek namaza durmuş olmasıdır. Ben beni yaratan Rabbimin huzurundayım demiş olmasıdır. Bununla beraber Fatiha'yı okurken Elhamdülillahi Rabbil Alemin derken ne söylediğini bilerek bütün alemlerden sana hamdolsun. Bütün alemler üzerinden sana hamd ediyor, seni övüyorum. Övgüye layık olan sensin. Senin her işin, her muamelen, her yaratman, her tecellin hamde, övgüye layıktır. Sen hamde layık olan Rabbimsin. Alemlerin Rabbisin, benim Rabbimsin. Her zerremin Rabbi sensin. Sen benim Rahman ve Rahim olan, hamde layık olan Rabbimsin. Sen din gününün maliki ve melikisin, sahibisin, idare edenisin. Dünya da senindir, ahiret de senindir. Mülk senindir, melik sensin. Benim gönlümün meliki sensin, sahibi sensin, idare edeni sensin. Bütün bunları söyleyince bir de bütün gönlünle Rabbine dönüyorsun, hitabı Rabbine yapıyorsun. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn diyorsun. Onun için ben sadece sana abd oluyorum. Ben senin abdınım, senin aşığınım, senin sevgini isteyen, muhabbetini, rızanı, yakınlığını, dostluğunu, cemalini isteyen abdınım. Yaratmış olduğun abdınım. Bununla beraber bir tek ben senin abdın değilim. Biz sana abd oluyoruz. Ve biz seni istiyoruz. Hep beraber. Bütün kullarını kendimle bir biliyorum. Ayrı değil, bir biliyorum. Hepimiz senin kulunuz ve ben biliyorum. Senin rahmetin kullarınla tecelli ediyor. Mağfiretin, muhabbetin kullarınla, kullarının gönlünden tecelli ediyor. Beraber olduğum, davet ettiğim herkesi sadece kulluğa davet ediyorum. Sana davet ediyorum. Beraber sımsıkı birbirimize sarılıp bir oluyoruz. Kardeş oluyor, beraber oluyor ve sana geliyoruz. Yani namaza başlarken zaten bu Fatiha'yı okumaya başladın mı? Sen huzurdasın. Sen Rabbinle konuşuyorsun. Huzurda değil misin? Gerisi onun ikramidir. Halden hale koyar. Kulun Allah'a en yakın olduğu ani secde anidir. Secdede zaten Sübhane Rabbiyel A'la diyorsun. Benim Rabbim Sübhan'dır diyorsun. E'ladır, yüceler yücesidir.
Resulullah Efendimiz öyle buyurmuştu. Namazı olmayanın miracı olmaz. Miracı olmayanın namazı olmaz. İşte miraç. Bak huzurdasın. Kim demiş namazın miracı olmamış? Bir an bile Rabbinin huzurunda olduğunu bilmiş olsan namazın miraç oldu. Onu tatman gerekiyor yalnız. Huzurunda olduğunu tatman gerekiyor. Onun için ruku, tesbih yeri, secde dua yeridir dedi Resulullah Efendimiz. Kulun Allah'a en yakın olduğu ani secde anidir. Öyleyse secdede Rabbinizden isteyin dedi. Koymuşsun başını secdeye, Rabbinden istiyorsun. İstemen lazım. Rabbine söylüyorsun, halini arz ediyorsun, tevbe ediyor, istiğfar ediyorsun. Her neyi istiyorsan ondan istiyorsun. Tabii ki öncelikle onu istiyorsun. Her şeyin sahibi olan Rabbini istiyorsun. Yakınlığını, rızasını istiyorsun. Kul olmayı istiyorsun. Onun için namazın miraç olmadığı değil, namaz kılan herkes bir an bile huzurda durmuş olsa namazı miraç olmuştur. Huzura çıkardı, huzurda durdu, miraç oldu. Evet, bu ilmel yakin miracdı. Bunu tattıysa hakkal yakin oldu. Bir şey görmese de hakkal yakin miraç oldu. Gerçek miraç oldu. O anda gerçekten Allah'ın huzurunda miracda durmuş oldu. Resulullah Efendimiz eğer namaz müminin miracıdır dediyse bu böyleydi. Kardeşimize selam olsun.
Efendim Bursa'dan Zeliha.